Miraç gecesi neler yapılmalı? Miraç gecesi Recep ayının yirmi yedinci gecesidir. Bu gece yatsı namazından sonra on iki rekat namaz kılınır. İki rekatte bir selam verilir. Her rekatte bir Fatiha-i Şerife, on İhlas-ı Şerif okunur. Namazdan sonra yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yüz defa istiğfar, yüz defa selavat-ı şerife okunur. On gün yüz defa Subhanallahu hayyul kayyum. On gün yüz defa Subhanallahu ehadüs samed. On gün yüz defa Subhanallahu gafurur rahim zikirlerini yapmak müstehaptır.
Allah Allah illallah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah.